Merhaba arkadaşlar, geldik veri konumuza. Veri istatistiği diye de geçer. Alt başlıklarda ise merkezi eğilim ve yayılım ölçülerinden bahsedeceğiz. İlk önce veri kelimemizi bir tanımlayalım. Veri dediğimiz arkadaşlar bir konu hakkında toplanmış bilgilerin tamamıdır. İstatistiği arkadaşlar merkezi eğilim ölçüleri ve merkezi yayılım ölçüleri şeklinde iki grupta inceliyoruz. İlk önce merkezi eğilim ölçülerinden bahsedelim. 3 tanedirler. Birincisi aritmetik ortalama, ikincisi medyan, diğer adı ortanca, üçüncüsü ise mod, diğer adı tepe değeri. Bu üçü merkezi eğilim ölçüleridir. İlk aritmetik ortalama, iki veya daha fazla sayının aritmetik ortalamasını bulmak için sayılar toplamını terim sayısına böleriz. Evet arkadaşlar, biz aritmetik ortalamayı bakın x üzeri çizgiyle gösteriyoruz. İkincisi tepe değer yani mod. Bir dizide en çok tekrar eden sayıya o dizinin modu yani diğer adıyla arkadaşlar tepe değeridir diyoruz. Üçüncüsü ise ortanca yani medyan demektir arkadaşlar. Bunda ise bir sayı dizisinin medyanını bulmak için sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanır. Sonra dizinin terim sayısı tek sayı ise medyan tam ortada bulunan sayıdır. Eğer dizinin terim sayısı çift sayı ise o zaman medyanı bulmak için ise ortada bulunan iki tane sayının aritmetik ortalaması alınır. Veri grubunda ortanca değer bulunurken arkadaşlar bulduğunuz ortanca değer verilen veri grubunun içinde yer alan bir değer olmak zorunda değildir. Evet. Diğeri ise veri grubunda aşırı uçlu elemanlar olduğunda ortanca ve tepe değer aritmetik ortalamaya göre daha güvenilir sonuçlar verir. Yani arkadaşlar burada kastettiği şey ise eğer size verilen veri grubunda sayılar arasındaki fark çok fazla olduğunda bu durumda ortanca ve tepe değer aritmetik ortalamaya göre daha net sonuçlar verebiliyor. İlk sorumuzla başlayalım. A, 1, 6, B ve 12 sayılarının aritmetik ortalaması 10 olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar aritmetik ortalamayı bulurken sayılar toplamını sayı adedine bölüyoruz. Ve böldüğümüzde kaç sonucunu verecekmiş? 10. O halde diyorum ki sayılar toplamı A artı 1 artı 6 artı B artı 12 bölü kaç tane sayımız var? 5. O zaman 5'e böldüm ve bu bana aritmetik ortalamayı verecek. O halde buraya da 10'u yazıyorum. Pay kısmı düzenlersek A artı B Artı 1, 6 ve 12'yi toplarsak da burası 19 geldi. Bölü 5 eşittir 10'dur dedim. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar A artı B artı 19 eşittir 50 gelecek. 19'u karşı tarafa atıp 50'den çıkarırsanız da A artı B değeri 50 eksi 19'dan 31 olarak elde edilmiş olacak. Evet, sorumuzda bir tane tablo vermiş ve yukarıdaki tabloda bir şehrin Eylül ayındaki sıcaklıkları ve bu sıcaklıklara ait gün sayıları verilmiştir. Buna göre bu şehrin Eylül ayı sıcaklık ortalaması kaç derecedir diye sormuş. Aritmetik ortalamayı istiyor. O halde aritmetik ortalama. Şimdi arkadaşlar sayılar toplamını sayı adedine böleceğim. Ama bakın tabloyu dikkatli incelerseniz sıcaklık 10 derece olduğunda kaç tane gün olmuş toplamda 10 derece olan? 4 gün. 15 derece olan 6 gün, 16 derece olan 10 gün, 18 derece olan 5 gün ve 14 derece olan 5 gün varmış. O zaman ben buradaki sıcaklık toplamlarını bulurken 10 derece olan 4 gün varsa o zaman 10 çarpı 4 olarak yazacağım. 15 derece olan 6 gün varsa 15 çarpı 6 olarak yazacağım. Artı 16 derece olan 10 gün varsa 16 çarpı 10 olarak yazacağım. 18 derece olan 5 gün varmış ve son olarak 14 derece olan da 5 gün varmış. Bölü diyoruz. Veri sayısı. Kaç tane verimiz var arkadaşlar? 4 artı 6 artı 10 artı 5 artı 5. Evet arkadaşlar, pay kısmı eğer düzenlerseniz burası 450 gelir. Payda kısmı da toplarsanız arkadaşlar burası da 30 gelir. O halde 450'yi 30'a bölersem de istediği aritmetik ortalama 15 derece olarak elde edilmiş olur. 1, 2, 2, 5, 4, 4, 2, 3, 3, 5. Yukarıdaki veriler bir sınıftaki bazı öğrencilerin Türkçe dersinden aldıkları notları göstermektedir. Buna göre bu veri grubunun tepe değeri yani modu kaçtır demiş. Arkadaşlar ilk önce düzenleyelim. Küçükten büyüğe doğru bir yazayım. 1, 2, 2. Evet, bir de şurada 2 var. Onları yan yana yazdım. 3'e geçtim. 2 tane de 3'ten var. 4'e geçtim. 2 tane de 4'ten var ve 5'e geçtim. 5'ten de yine 2 tane var. Mod değeri arkadaşlar veri grubunda en çok tekrar eden sayı demektir. Bakın 1'den bir tane var, 2'den 3 tane var, 3'ten 2 tane, 4'ten 2 tane, 5'ten 2 tane var. O zaman en çok tekrar eden hangisidir? 2. O halde arkadaşlar bu veri grubunun tepe değeri yani modu 2'dir.
4, 7, 3, 11, 15, 2, 8, 17, 11, 4 dizisinin medyanı yani ortanca değeri kaçtır diye soruyor. Ortanca değeri bulabilmek için ilk önce bu diziyi arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralıyorsunuz. Sıralayalım. 2, 3, 4, 4, 7, 8, 11, 11, 15, 17. Evet arkadaşlar, şimdi dizimizde kaç tane terim var ona bakalım, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane terimimiz var. Şimdi arkadaşlar terim sayısı eğer çift ise, çift sayıda ise o zaman medyanı bulurken ortadaki iki tanesinin aritmetik ortalamasını alıyorsun arkadaşlar. Ortadan iki tanesi hangisi oluyor arkadaşlar? Bakın şu ikisi. Burada da 4 tane kaldı. Burada da 4 tane kaldı. Ortadaki iki değerimiz 7 ve 8'dir. O halde 7 ve 8 değerlerinin aritmetik ortalamasını alıyorsunuz. 7 ve 8'i toplayıp iki tane sayı olduğu için 2'ye böldüm. Burası arkadaşlar 15 bölü 2 olarak elde edilmiş oldu. O halde arkadaşlar bu dizinin ortanca terimi 15 bölü 2'dir. Eğer bizim sayı dizimiz tek adetli olsaydı arkadaşlar o zaman direkt ortadaki değer bana medyanı verecekti. Ama çift adetli olduğu takdirde ortadaki iki tanesinin aritmetik ortalamasını almak durumundasınız. 6, 4, x, 3, 9, 3, 6. Yukarıda verilen veri grubuna ait tepe yani mod değeri 3 olduğuna göre ortanca değer nedir diye sormuş. Şimdi veri grubuna bakarsak arkadaşlar 6'dan ve 3'ten ikişer tane tekrar ediyor. Eğer bu veri grubunun arkadaşlar modunun 3 olabilmesi için x değerinin de 3 olması gerekiyor. Çünkü 3'ten başka bir şey olursa o zaman biz modu 3 olarak alamayız. O halde ben buradan x'in 3 olduğu yargısını çıkarttım. Ortanca değeri bulabilmek için ise arkadaşlar veri grubunu küçükten büyüğe doğru sıralamanız gerekiyor. 3, 3, 3, sonra 4, 6, 6 ve 9. Şimdi veri grubunda kaç tane terim var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane terim var. Yani tek adette terim sayısı var. O halde arkadaşlar tam ortadaki terim bana medyanı verecek. Tam ortada hangi sayımız var? 4. O halde 4 sayısı bizim için ne oluyormuş arkadaşlar? Medyan.
5, 5, 12, 15, yıldız, 11, 9. Yukarıda verilen veri grubuna ait dizinin ortanca değeri 11 olduğuna göre yıldız yerine yazılabilecek en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi ortanca değeri bulabilmek için ilk önce veri grubunu küçükten büyüğe doğru bir sıralamam gerekiyor. Ben bildiğim değerleri ilk önce küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. 5, 5, 9, 11, 12, 15. Bir de elimde yıldız var arkadaşlar. Yıldızla birlikte toplamda 7 tane terimim var. Ortanca terimi bulurken ise terim sayısı tek adetten oluştuğu için tam ortadaki sayı bana neyi verecek? Ortanca terimi verecek. Şimdi arkadaşlar ortanca değerin 11 olmasını istiyor. Şimdi eğer ben ortanca değeri 11 olarak alacaksam yıldızın arkadaşlar bu tarafta olması gerekiyor. O halde ve yıldız değerinin de en küçük tam sayı değerini istediği için. Şimdi arkadaşlar hem ortanca değeri 11'i bozmayacak hem de sağ tarafa düşecek şekilde en küçük değeri alacağım. Bakın arkadaşlar ben eğer burada yıldız değerini 11 olarak alırsam hem yine ortanca değerimiz 11 olarak yazılmış olur hem de arkadaşlar yıldızın en küçük değerini bulmuş olurum. Yani bizim için yıldız değeri 11 olacak en küçük olarak. Şimdi de merkezi yayılım ölçülerine geçiyoruz. Bunlar da 3 tanedir. Açıklık, çeyrekler açıklığı ve standart sapma. Çeyrekler açıklığı bu sene müfredatınızda yok arkadaşlar. O yüzden ben açıklığı ve standart sapmayı size tanımlayacağım. Birincisi açıklık. Açıklık dediğimiz bir veri grubunda en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark bana o veri grubunun açıklığını veriyor. Bir diğeri standart sapma. Standart sapma arkadaşlar önemli bir kısım. Şimdi biz bir veri grubunun standart sapmasını bulurken aşağıdaki adımları gerçekleştirmemiz gerekiyor. Birincisi verilerin aritmetik ortalamasını bulacağız. İkincisi her bir veri ile aritmetik ortalama arasındaki farkı alacağız. Üçüncüsü bulunan farkların her birinin karesini alıp elde edilen sayıları toplayacağız. Son olarak bu toplam veri sayısının bir eksiğine bölünecek ve çıkan sonucun karekök alınacak arkadaşlar. İşte bu sayı da bana standart sapmayı vermiş olacak. Standart sapma bizim ne işimize yarıyor? Standart sapma bir sayı dizisindeki elemanların aritmetik ortalamaya yakın olup olmadığı hakkında bilgi verir. Standart sapmanın küçük olması ortalamalarda sapmaların ve riskin az olduğunu, büyük olması ise ortalamalarda sapmaların ve riskin çok olduğunu gösteriyor.
3, 9, 7, 5, 5, 4, 12. Yukarıda verilen veri grubunun açıklığı nedir diye soruyor. Şimdi veri grubunun açıklığını bulurken arkadaşlar veri grubunun en küçük ve en büyük değerini buluyorsunuz. En büyük değerimiz evet nedir? 12. En küçük değerimiz de gördüğümüz üzere 3'tür arkadaşlar. En büyük değerden en küçük değeri çıkarırsanız bu size açıklığı verir. 12'den 3'ü çıkarttım 9. O halde bu veri grubunun açıklığı 9'dur diyoruz. Yıldız'ın matematik dersinden aldığı notlar sırasıyla 50, 75, 85'tir. Buna göre Yıldız'ın notlarının standart sapması kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar adım adım yapıyoruz. Standart sapmayı bulabilmek için ilk önce aritmetik ortalamayı bulmamız gerekiyor. Bakın aritmetik ortalamayı x üzeri çizgiyle gösteriyoruz. Aritmetik ortalama sayılar toplamını sayı adedine bölmemiz gerekiyor. Bu üçünü toplayıp arkadaşlar 3'e bölüyoruz. Bölersek buradan aritmetik ortalama 70 olarak elde edilmiş olur. Şimdi bütün not değerlerinden arkadaşlar bu aritmetik ortalamayı çıkartıp karelerini alıp toplayacaksınız. Yapalım. Bakın standart sapma S ile gösteriliyor ve ben direkt tek bir hamlede yapacağım. Karekök içerisinde 50 eksi 70'in karesi artı 75 eksi 70'in karesi artı 85 eksi 70'in karesidir dedim arkadaşlar. Sonra bunları kaç tane veri adedimiz varsa bunların bir eksiğine bölüyoruz arkadaşlar. Bakın 3 tane verimiz var. O halde 3 eksi 1'dir diyeceksiniz. Düzenleyelim burayı. 50'den 70'i çıkarttık arkadaşlar. Eksi 20, eksi 20'nin karesinden burası 400. Artı 75'ten 70'i çıkardım 5, karesinden 25 geldi. Artı 85'ten 70'i çıkarttım 15, karesini alırsam da arkadaşlar burası 225 gelir. Bu üç sayıyı toplayıp 2'ye böleceğim ve bunun karekökünü almam gerekiyor. Üst kısmı toplarsanız arkadaşlar kök içerisinde 650 geliyor. 2'ye bölersek de burası 325 eder. Kök 325'i de arkadaşlar siz 25 çarpı 13 olarak yazarsanız 25 kök dışına 5 olarak çıkacak ve standart sapmayı da bu şekilde 5 kök 13 olarak elde etmiş olacaksınız.
Evet, bir tane daha standart sapma sorusu yapalım. Bir hastanede hafta içinde doğan bebek sayısı 9, 6, 6, 19 olduğuna göre bu hafta içinde doğan bebek sayılarının standart sapması nedir diye sormuş. İlk önce aritmetik ortalamayı bir bulalım arkadaşlar. 9 artı 6 artı 6 artı 10 artı 9 bölü kaç tane verimiz var? 5 tane. 5'e bölüyorum. Üst kısmı toplarsanız arkadaşlar 40 gelir. 5'e bölersek de aritmetik ortalaması buradan 8 elde edilecek. Standart sapma kök içerisinde her bir terimden standart sapmayı çıkartıp karelerini alıp toplayacağız. 9 eksi 8'in karesi artı 6 eksi 8'in karesi artı 6 eksi 8'in karesi artı 10 eksi 8'in karesi, son olarak da 9 eksi 8'in karesidir dedik. Bunları kök içine aldım. Bölü diyorum arkadaşlar. Kaç tane verim var? 5 tane. O zaman 5 eksi 1'dir diyeceksiniz. Üst kısmı düzenliyorum. 9'dan 8'i çıkarttım 1, karesi 1 artı 6'dan 8'i çıkarttım eksi 2, karesi 4. 6'dan 8'i çıkarttık eksi 2 karesi 4. 10'dan 2, 8'i çıkarttım 2 karesi 4. 9'dan 8'i çıkarttım karesi 1 bölü 4'tür dedim kök içerisinde. Üst kısmı toplarsak arkadaşlar burası kök 14 gelir. Aşağısı ise kök 4'tür. O halde siz burayı kök 14 bölü kök 4'te kök dışında 2 olarak çıkar. Yani standart sapmamız da buradan kök 14 bölü 2 olarak elde edilmiş olur.